Arkadaşlar bu dersimizde mutlak değer ile ilgili sorularımıza devam edeceğiz. Bu sorumuzda görmüş olduğunuz bu eşitsizliği sağlayan x tam sayıları kaç tanedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu eşitsizlikte pay ve paydayı ayrı ayrı düşünecek olursak, paya dikkat edin arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 5'e 5 eklenmiş. O halde mutlak değerli ifadeye bir pozitif sayı daha eklerseniz sayının tamamı her zaman pozitif olmak zorundadır. Bu sayının sıfırdan büyük olabilmesi için paydanın da pozitif olması gerekir. Yani 3 eksi mutlak değer x artı 1 ifadesi sıfırdan büyük olmalıdır. Mutlak değerli ifadeyi bu tarafa alacak olursanız, yani mutlak değer x artı 1 küçük 3 olduğunu görürsünüz. Bu da arkadaşlar eksi 3 ile x artı 1 artı 3 arasında değer alır. Neden? Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıdan küçükse o sayının eksilisi ve artılısı arasında değer alacaktır. 1'i sağa ve sola gönderiyoruz arkadaşlar. O halde burası eksi 4, burası da artı 2 olacaktır. X kaç tanedir demiş bize? Eksi 3 olabilir, eksi 2 olabilir, eksi 1 olabilir, 0 olabilir, 1 de 1 olabilir. Yani burada x 1, 2, 3, 4, 5 tane değer alabilir arkadaşlar. Bir başka soru. Bu soruda da arkadaşlar yine bir mutlak değerli ifadeyi herhangi bir sayıdan büyük olarak vermiş. Eşitsizliği sağlayan en büyük negatif tam sayı ile en küçük pozitif tam sayının toplamını soruyor. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz mutlak değerli ifade herhangi bir sayıdan büyük ise birinci olarak aynen açıyoruz. X eksi 1 bölü 3'ün 5'ten büyük olduğunu söylüyoruz. İkincisi arkadaşlar hem yön hem değiştirerek, hem yön hem işaret değiştirerek açıyoruz. Yani yönünü değiştirdik, aynı zamanda işaretini de değiştirdik. Birinciyi çözelim. 3'ü bu tarafa attınız. 2x eksi 1 büyük 15 olacaktır. 1'i attınız diğer tarafa artı 1 olarak geçeceği için 16 olacaktır. 2'ye böldünüz, x 8'den büyük olmak zorundadır. Şimdi ikinciyi çözelim arkadaşlar. 2x eksi 1 3 kere 5 eksi 15 olacaktır. Eksi 1'i attınız diğer tarafa artı 1 geçtiği için eksi 14 kalacaktır. Her tarafı 2'ye böldünüz, x küçük eksi 7 olacaktır. En büyük negatif tam sayı eksi 7'den küçük en büyük sayımız nedir arkadaşlar? Eksi 8'dir. En küçük pozitif tam sayı 8'den büyük en küçük pozitif tam sayımız da 9'dur. Bu ikisinin toplamı 9 eksi 8'den sorumuzun cevabını 1 olarak buluruz. Bu örneğimizde mutlak değer x eksi 5 2 ile 4 arasında, tabi 4 de dahil olmak üzere. Bu şekilde x tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bu tip sorularda mutlak değer x eksi 5'i bir artılı bir eksi olarak çıkartıyoruz. Yani öncelikle pozitif olarak çıkartırsanız, eksiyle çarpmadan direkt olarak çıkartırsanız bu eşitsizliği elde edersiniz. Eksi 5'i sağa ve sola gönderelim arkadaşlar. Artı 5 olarak geçti. 7. Artı 5 olarak geçti. 9 olur. Buradan x'in alacağı değerler 8 ve 9'dur. İkincisi eksili olarak çıkacak. Yani eksiyle çarpıyorsunuz x eksi 5'i.
Buradan 2 eksi x artı 5 4 olacaktır. 5'i bu tarafa gönderdiniz arkadaşlar. Eksi 5 olarak geçti. Eksi 3 kaldı. 5'i şimdi bu tarafa gönderdiniz. Eksi 5 geçti. Eksi 1 kaldı. Eksi x'i x yapabilmek için eksiyle çarpıyoruz. Ne olacak? Yön değiştirecek. Yani 3 yön değiştirir x, yön değiştirir 1 olur arkadaşlar. Buradan x'in alacağı değerleri 2 ve 1 olarak bulursunuz. Burası 3 oldu. Burası 17 oldu arkadaşlar. Toplamını soruyor bize. 17 artı 3'ten 20 olarak bulunur. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. 2x artı mutlak değer x eksi 4 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini soruyor bize. Burada x hakkında bir şey bilmediğimiz için mutlak değerli ifadenin içerisindeki ifadeyi 0'a eşitleyerek kritik noktasını buluyoruz. Burada mutlak değerin içerisinde 0 x olduğu için x eşittir 0 diyorsunuz. Sonra bunu tabloda inceliyorsunuz arkadaşlar. O halde burada artı, burada eksi olacaktır. Yani buradan şu anlam çıkar. X'e biz karar vermiş oluyoruz. Diyoruz ki x eğer sıfırdan küçük ise benim mutlak değerimin içi negatif olacaktır. Negatif olduğu için de arkadaşlar eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Buradan x eşittir 4 değeri bulunur. Biz x'i sıfırdan küçük olarak kabul ettik ve 4 bulduk. O halde 4 sıfırdan küçük olmadığı için x 4 olamaz diyoruz. İkincisi arkadaşlar, eğer x sıfırdan büyük ise o zaman pozitif olacaktır ve mutlak değerin içi pozitif olduğu için aynen çıkacaktır. Eşittir 0 olur. Buradan 3 tane x eşittir 4'ten x'in değeri 4 bölü 3 olarak bulunur. 4 bölü 3 arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu için çözüm kümesine yazmamızda bir sakınca yok. Bir de x'in 0 olduğunu varsayarsak arkadaşlar 0 artı 0 eşittir 4 gibi bir eşitlik çıkar ki bu yanlış olur. Demek ki x 0 olamaz. Buradaki denklem sistemimizin çözüm kümesi 4 bölü 3 olmak zorundadır. Bu sorumuzda da arkadaşlar bir önceki soruda olduğu gibi mutlak değer 2x eksi 1 eksi x eşittir 3 ifadesinde 2x eksi 1'i 0'a eşitleyerek mutlak değerimizin içinin nerede pozitif nerede negatif olduğuna karar veriyoruz. Buradan x'in değeri 1 bölü 2 olur ve 1 bölü 2'ye göre işaret inceleyecek olursanız burada artı burada eksi olmak zorundadır. Yani x eğer 1 bölü 2'den küçük ise arkadaşlar mutlak değerimizin içi negatif olduğu için bu ifadeyi eksiyle çarparak çıkartırsınız. Eksi 2x artı 1 eksi x eşittir 3 şeklinde. Buradan eksi 3x eşittir 1 eksi olarak geçeceği için 2 olur. X'in değeri arkadaşlar eksi 2 bölü 3 olur. Eksi 2 bölü 3 1 bölü 2'den küçük olduğu için çözüm kümesine yazmanızda bir sakınca yoktur. X'i bir de 1 bölü 2'den büyük alıyoruz. X 1 bölü 2'den büyük olduğu için mutlak değerimin içi pozitif olduğundan aynen çıkacaktır. 2x eksi 1 şeklinde.
Eşittir 3 olur. Buradan x eksi 1 eşittir 3'ten arkadaşlar x'in değeri 4 olur. 4 de 1 bölü 2'den büyük olduğu için yine mutlak değerli ifadede x 1 bölü 2'den büyük değerler için sağlandığından x yerine 4 yazmanızda bir sakınca yok. X şimdi 1 bölü 2 alınır ise burası 0 olacaktır. Eksi 1 bölü 2 eşittir 3'ten. Böyle bir eşitlik olamaz. O halde x 1 bölü 2 olamaz diyoruz arkadaşlar. Demek ki bu denklemin çözüm kümesi eksi 2 bölü 3 ve 4'ten oluşmaktadır. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. Bu soruda mutlak değer x eksi 4 artı mutlak değer x'in eşittir 4 olduğunu vermiş ve denklemi sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Dikkat edin arkadaşlar, burada işareti incelenmesi gereken iki tane mutlak değerimiz var. Birinci mutlak değerimizin içini sıfıra eşitlersek x'in 4 olduğunu, ikinci mutlak değerimizi sıfıra eşitlersek direkt 0 olduğunu buluruz. Bakın bu birinci mutlak değerimiz, bu da ikinci mutlak değerimiz. İkisini inceleyelim arkadaşlar işaretlerini. Bakın önce 0 sonra 4'ü yazdık. Bu birinciye ait olan aralık, bu da ikinciye ait olan aralık olsun arkadaşlar. Birincinin kökü 4'tü. İçini 0 yapan değer. İkincinin kökü ise arkadaşlar neydi? 0'dı. Bakın bu burası birinci, burası da ikinciye ait olan yer. O halde artı, eksi, eksi diyorum. Artı, artı, eksi diyorum. Şimdi buna göre eğer benim x değerim sıfırdan küçük ise, yani şuradaysa arkadaşlar, her ikisi de negatif olduğu için mutlak değerlerin içleri negatif olacaktır. Negatif olduğundan dolayı da eksiyle çarparak çıkacaktır. Yani eksi x artı 4 eksi x eşittir 4 olur. Buradan arkadaşlar eksi 2x eşittir. 4'ler gideceği için 0 olur. X eşittir ne çıkar? 0 çıkar. Demek ki arkadaşlar x'in sıfırdan küçük olduğu değerlerde sağlayan bir değerimiz yok. Şimdi bakıyoruz 0 ile 4 aralığına. 0 ile 4 aralığında ise arkadaşlar, tabi burada x'in 0'a eşit olduğu durumunu birazdan inceleyeceğiz. 0 ile 4 aralığında birinci mutlak değerim eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani nasıl çıkacak? Eksi x artı 4 şeklinde. İkinci mutlak değerim ise bakın buraya bakıyorum, pozitif olarak çıkacak. Yani artı x olarak eşittir 4 olur diyoruz. X'ler birbirini götürdüğü için 4 eşittir 4 ifadesi bulunur ve doğru bir ifadedir. Demek ki 0 ile 4 arasında hangi sayıyı yazarsanız yazın sağlanır. X 0 da olabiliyordu. O halde şu aralığa 0'ı da dahil edelim. 0'a eşit ve 0 ile 4 arasındaki sayılar diyelim. Şimdi arkadaşlar x'in 4'ten büyük olduğu durum. Yani son bölgemize bakalım. İkisi de pozitif olacak. Yani x eksi 4 olarak çıkar. Ve mutlak değer x, x olarak çıkar. Eşittir 4 dedik. Buradan arkadaşlar 2 tane x eşittir 8'den x'in ne olduğunu buldunuz? 4 olduğunu buldunuz. Yani sadece 4 değeri için sağlanıyor. Demek ki şuraya ben 4'ü de dahil edebilirim. Buna göre x tam sayı değerleri toplamı 0, 1, 2, 3 ve 4 olarak bulunur tam sayılarımız. Toplarsak arkadaşlar 10 olarak buluruz.
Bir başka örneğimiz mutlak değer x eksi 1 küçük mutlak değer x artı 2'ymiş arkadaşlar. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi bulunurken eşitsizliğin her iki tarafında kesinlikle pozitif olduğuna karar verebiliyorsanız karesini alabilirsiniz. Mesela burada mutlak değerli bir ifade olduğu için bu her zaman pozitiftir. Bu da mutlak değerli bir ifade olduğu için pozitiftir. O halde karelerini alırsak x eksi 1'in karesi küçük x artı 2'nin karesi olacaktır arkadaşlar. Bir sayının karesi her zaman pozitif olduğu için mutlak değerin dışına aynen çıkar. O halde x kare eksi 2x artı 1 küçük x kare artı 4x artı 4 şeklinde eşitliği bulursunuz. X kareler gidecektir. Eksi 2x'i bu tarafa alalım. 4'ü bu tarafa alalım arkadaşlar. Eksi 3 6x olur. Eksi 1 bölü 2 olur. Her tarafı 6'ya bölerseniz x'in değerinin eksi 1 bölü 2'den büyük olduğunu görürsünüz. Bunun çözüm kümesi demek ki eksi 1 bölü 2'den büyük olan x değerleridir. Bu tip sorularda arkadaşlar sorumuz mutlak değer x eksi 1 artı mutlak değer x artı 2 artı mutlak değer x eksi 3'ün en küçük değeri nedir diye sorulmuş. Bu tip sorularda şunu düşünmek zorundayız. Bir mutlak değer negatif olamayacağı için alabileceği en küçük değer sıfırdır. O halde arkadaşlar mutlak değerlerimizin içlerini sıfır yapan değerleri tek tek inceleyelim. Mesela mutlak değer x eksi 1'in içini sıfır yapan değer x'in 1 olduğu değerdir. Bunu yerine yazacak olursak 0 artı 3 artı 2 olarak sonucu 5 buluruz. Yok eğer arkadaşlar ikinci mutlak değerimizin içini sıfır yapan değeri yazacak olursak eksi 2 yazarız. Eksi 2 eksi 1 eksi 3'ten dışarı 3 çıkacaktır. Artı 0. Eksi 2 eksi 3 daha eksi 5 olduğu için 6 5 olarak çıkacaktır. Sonuç olarak burası 8 olur. Son mutlak değerimiz olan x eksi 3'ü 0 yapan değerimiz de 3'tür. Yerine yazalım. 3 eksi 1 2 olur. Artı 3 2 daha 5 olur. Artı 3 eksi 3 0 olduğu için 0 olur. Sonuç 7 çıkar. Bunların içerisinde en küçük 5 olduğu için bu ifadenin alabileceği en küçük değer de 5'tir arkadaşlar. Bir başka örneğimiz iki mutlak değerli ifadenin toplamının 0 olduğunu vermiş. Burada şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bir toplama işleminin sonucunun 0 olabilmesi için toplamlardan ya birinin eksi diğerinin artı bu şekilde veya her ikisinin de 0 olması gerekir. Şimdi bu bir mutlak değerli ifade olduğu için negatif olamaz. O halde şu sıra gider. İkincisi de mutlak değerli bir ifade olduğu için negatif olamaz. Bu sırada gider arkadaşlar. Demek ki her ikisi de 0 olmak zorundadır. Eşitliğinin 0 çıkabilmesi için. Buradan mutlak değer x eksi 2 eğer 0'a eşitse x eksi 2 eşittir 0 olur. X'in değeri 2 bulunur. Aynı şekilde mutlak değer içerisinde 2x artı y eksi 1 eşittir 0 ise x yerine 2 yazarak yazıyorum. 4 artı y eksi 1 de eşittir 0 olmalı. Buradan y'nin değeri arkadaşlar eksi 3 çıkar. X çarpı y'yi sormuş bize. 2 çarpı eksi 3'ten eksi 6 olarak bulunur.
Bu sorumuzda verilen bu denklemin çözüm kümesi soruluyor arkadaşlar. Burada mutlak değer x eksi 1 ve x eksi 1 olduğu için bunu incelemek daha faydalı olacaktır. Yani x eksi 1'i 0'a eşitlerseniz x'in değerini 1 bulursunuz. Buradan da arkadaşlar 1'e göre işareti inceleyecek olursak burada artı burada eksi olduğunu görürsünüz. Demek ki x'in 1'den küçük olduğu yerde şu görmüş olduğunuz mutlak değerli ifade eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi x eksi 1 çarpı mutlak değer x artı 2 eşittir x eksi 1 gibi bir ifade çıkar karşımıza. Buradan bunları sadeleştirirseniz x artı 2'nin eksi 1 olduğunu görürsünüz. Buradan da mutlak değer x artı 2'nin eksi 1 olduğunu görürsünüz. Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayı eşit ama eşit olduğu sayı negatif olduğu için arkadaşlar böyle bir x değeri bulunamaz. Yani buradan çözüm kümesi boş küme gelir. Çünkü mutlak değer negatif bir sayı olamaz. Şimdi geliyoruz x'in 1'den büyük olduğu duruma arkadaşlar. X'in 1'den büyük olduğu durumda mutlak değer aynen çıkacaktır. X eksi 1 olarak. Mutlak değer x artı 2 eşittir. Yine x eksi 1 var. Yine bunları sadeleştirelim. Buradan mutlak değer x artı 2'nin 1 olduğunu görürsünüz. Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıya eşitse x artı 2 ya 1 olmak zorunda ya da eksi 1 olmak zorunda. Yani bir artılı bir eksili eşitliyoruz. Buradan x'in değeri ya eksi 1 olur ya da arkadaşlar eksi 3 olur. Biz x'i 1'den büyük kabul ettiğimiz için ne eksi 1 değerini alabilir x ne de eksi 3 değerini alabilir. Yani buradan da herhangi bir x değeri gelmez. Son olarak x'in 1 olduğunu düşünelim. X yerine 1 yazarsanız arkadaşlar 0 çarpı 3 eşittir 0 olacaktır ki 0 eşittir 0 eşitliği çıkar. Demek ki x eşittir 1 için bu denklem sağlanır. Çözüm kümesi sadece ve sadece 1'den oluşur. Evet arkadaşlar, mutlak değer konusu burada bitmiş oldu. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.